Sayın seyirciler, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, 7 Haziran seçimlerinden sonra artan terör olaylarını analiz etti. Çözümün milli ekonomi modeli ve sosyal devlet projelerinde olduğunu ifade eden BTP lideri, bunlar olmadığı müddetçe Türkiye'nin zifiri karanlıktan kurtulamayacağını belirtti.
Zifiri karanlık bir döneme girdik. Yani o kadar güçlü ışık tutmalıyız ki bu karanlıklar gündüze tebdil olsun.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, 7 Haziran seçimlerinin hemen ardından yaptığı "Türkiye zifiri karanlık bir döneme girmiştir" uyarısını Trabzon'da katıldığı programda tekrarladı.
Devleti alt üst eden zihniyetleri önünüze geçireceksiniz. Size ben haber vereyim. Zifiri bir karanlığa gömüldünüz. Oradan çıkmanız ya nasip ya değil. Aha yazın. Bir metre burnunun ötesini görmeyen adamları siz sizin istikbalinizi, istiklalinizi garantisini beklediniz. Göremezsiniz bunu.
Terör sorununun 1984 yılından bu yana halledilemediğinin altını çizen BTP lideri, çözümün adresi olarak milli ekonomi modeli ve sosyal devlet projelerini gösterdi.
84 yılından beri kavga. Öyle değil mi? Şu kadar bin insan hayatını kaybetti. Peki halledebildik mi? Deme bu iş kolluk kuvvetleriyle, sadece kolluk kuvvetleriyle olmaz. Oradaki insanın karnını doyuracaksın. Sırtını giydireceksin. İş bulacaksın ona. Hem de asgari ücreti 5000 Türk lirası olacak. Tamam mı? Ondan sonra sınavsız üniversiteye koyacaksın. Çocuk istediği gibi okuyacak. Doktor olacak, mühendis olacak, ne bileyim öğretmen olacak, her şey olabilecek. Bu hakkı vereceksin. Önüne bunu getireceksin. Bütün bu hakları verdikten sonra eğer bir çocuk dağa çıkarsa onun anası sana ben hakkımı helal etmem, haram olsun der. Niye? Çünkü anne de evinde 1500 Türk lirası aile maaşı alacak. Babası işteyse 5000 Türk lirası asgari ücret alacak. Aileye en az 7-8 bin lira maaş girecek. Bu çocuğun dağla ne işi olabilir? Ermeni nasıl kandırabilir onu? Ama sen aç susuz bir çare bırakıyorsun. Ondan sonra gel bakayım buraya, niye dağa çıktın?
Terör sorununun bugüne kadar siyasiler tarafından yanlış yönetildiğini ifade eden Profesör Doktor Haydar Baş, sorunun çözümünü sadece kolluk kuvvetlerinden beklemek yanlış olur dedi.
Siyaset bugüne kadar vazifesini yapamamıştır.
İşi bilmiyor. İşi kolluk kuvvetlerin üzerine atarak hep yokuşa sürdüler. Bu iş kolluk kuvvetlerinin işi değildir. Ha kolluk kuvvetleri olmasın demiyorum. O bir garnitürdür. Ne zaman sen bütün hakları verirsin, herkes iş sahibi, aş sahibi olur. Ondan sonra da kolluk kuvveti devreye girer. Yanlış yapanı yakalar. Ama şimdi sen kardeşim adam aç, hırsızlık yapacak, yol kesecek. Bunun önüne geçemezsin. Geçmen için bütün bu hakları doya doya ona vermen, yedirmen lazım. Verdiğin zaman işte orada adalet tamamdır. O zaman emniyet güçlerimiz, jandarmamız, askerimiz, polisimiz vallahi de billahi de elini kolunu sallayarak sokaklarda, caddelerde gezebilir.